Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda David Benavidez, Anthony Yarde yorumuyla karşınızdayım. Karşılaşma 22 Kasım'ı 23 Kasım'a bağlayan gece saat 1'de başlaması bekleniyor Türkiye saatiyle. Ve bu karşılaşma ile alakalı tabii ki tahminimizi şöyle bir kısaca yapmak istiyorum. Anthony Yarde gerçekten de eski performansından çok uzakta şu anda. Zaten almış olduğu 3 mağlubiyet özellikle bizlere gösteriyor ki Anthony Yarde'nin artık kariyerinin sonlarına doğru gittiğini biliyoruz. Tabii Anthony Yarde özellikle Beterbiev karşılaşmasında belki biraz ilerleyen roundlarda knockout oldu ama yine de çabuk bir şekilde yorulmuştu. Bu da yumruklardan etkilendiğinde bocaladığını bizlere gösteriyor ama yine de çenesi fena değil bir boksör. Onu söylemek istiyorum. Teknik açıdan çok da etkili bir boksör değil. Lyndon Arthur'a split decision'la yenilmişti. Daha sonra rövanşı kazandı ama yine de öyle çok fazla göz doldurmadı. Dediğim gibi eski performansından çok uzak. Yine Sergey Kovalev'e ilerleyen roundlarda knockout olmuştu. David Benavidez'e bakacak olursak David Benavidez bu zamana kadar zaten performansını hep koruyarak geldi. Son karşılaşmalarında daha fazla şey bekleniliyordu tabii ki Benavidez'den ama yine de belli bir seviyenin üzerinde dövüştüğünü söyleyebilirim. David Benavidez teknik açıdan kesinlikle Anthony Yarde'den çok daha iyi bir boksör. Zaten Anthony Yarde'de şöyle bir durum var. Yumruklarının caydırıcılığı azaldığından dolayı Ralphs Vilcans'ı bile sayıyla yendi ki bizim boksörümüz Mehmet Ünal Ralph Vilcans'ı birinci roundda knockout etmişti ama Anthony Yarde onu ancak sayıyla yenebildi. Buradan da anlayabiliyoruz. Anthony Yarde'nin artık o yakın mesafede baskılı oyunda caydırıcı bir yumruğu kalmadı. Bundan dolayı da David Benavidez karşılaşmanın 4. 5. roundundan sonra tamamen kontrolü ele alacak diye düşünüyorum ben. Ve ben bu maçta mutlaka yine bir knockout bekliyorum. Ve Anthony Yarde'nin bu defa knockout olacağını, daha erken knockout olacağını düşünüyorum önceki karşılaşmalarına göre. Yani baktığımızda Anthony Yarde hani 1.83 boyunda bir boksör ve aralarında Benavidez'le 5 santimlik bir fark var. Çok büyük bir fark değil bu. Ama Artur Beterbiev 8. roundda teknik knockout'la yenmişti Anthony Yarde'yi. Ben David Benavidez'in daha erken durduracağını düşünüyorum. Çünkü Yarde gittikçe yavaşladı. Ve o tekniğinden artık yani estetik bokstan eser bile yok. Ayakları da çok yavaşladı. Dolayısıyla savunma zaafları da artmaya başladı. David Benavidez zaten yakın mesafeden yaptığı o sert kombine vuruşlarla beraber hani Anthony Yarde'yi mutlaka bir yerde çözecektir. Ve o yumruklarıyla beraber artık Yarde savunmasız bir duruma gelecektir. Yine ben çabuk yorulacağını düşünüyorum Anthony Yarde'nin. Özellikle 4. rounddan sonra Yarde bayağı bir aldığı yumruklardan dolayı ki Benavidez zaten vücuda da çalışmayı çok seviyor. Dolayısıyla Yarde bence 6 round içerisinde Benavidez'e knockout olacaktır diye düşünüyorum. Bu tabii benim kendi düşüncem. Benavidez buraya kadar istikrarlı bir şekilde geldi ama daha fazla maç yapabilirdi aslında David Benavidez. Bu noktada da Anthony Yarde diyor ki ben hani üzerimde bir baskı yok. Tecrübeli olan taraf benim. Ne yapmam gerektiğini biliyorum diye söyledi Anthony Yarde. Tamam, bunlara katılıyorum ama Benavidez gibi böyle içeriden seri yumrukları olan bir boksörle de henüz karşılaşmadı. Çünkü Beterbiev evet sert vuruyor ama öyle arka arkaya patır patır sıralamıyor. Benavidez ise çok hızlı yumruklar çıkartabiliyor. O yüzden yani çok çabuk hırpalayabilir Yarde'yi ve hani çok çabuk da yakalayabilir. Çünkü hareketli de bir boksör Benavidez ve bir rakibine böyle odaklandığı zaman ya onu köşeye götürüyor ya da iplere yaslayaraktan orada çok güçlü yumruklar çıkartabiliyor. Benavidez hem içeriden hem dışarıdan çok iyi bir şekilde dövüştüğü için Yarde'yi bir noktada yakalayacaktır. Bu yakalamaların ardından da tabii ki Yarde ciddi anlamda kondisyon olarak düşecektir. Bu düşüşlerde de Benavidez karşılaşmayı knockout noktasına götürmekte bence zorlanmayacaktır. Benavidez son karşılaşmasında hatırlayacağız ki David Morrell'e karşı öyle çok ağam şaham çok büyük bir performans göstermedi aslında. Evet, rahat kazandı mücadeleyi ama biz daha iyi performans bekliyorduk David Benavidez'den. Hatta bir knockout bekliyorduk ama olmadı. Hatta 11. roundda Benavidez knockdown bile oldu. O yüzden Benavidez'in bu karşılaşmadaki performansının çok iyi olması gerekiyor ki ilerleyen maçlarında Hani Benavidez daha iyi maçlar alabilsin. Örnek veriyorum, Dimitri Bivol ile maç yapabilsin. Zaten bu noktalarda Anthony Yarde'ye fırsat veriliyor. Çünkü yani David Morrell bile Benavidez'i düşürdüyse Yarde kesinlikle düşürür diye düşünülüyor. Ama Benavidez bence Yarde'ye göre iyi bir şekilde hazırlandığını düşünüyorum. Yarde'yi daha iyi analiz ettiğini düşünüyorum. Yani daha hareketli olacaktır Morrell maçına göre. Çünkü Yarde zaten yavaş kalan bir boksör Benavidez'e göre. Bunları da düşündüğümüz zaman karşılaşmanın favorisi kesinlikle Benavidez oluyor. Hani bir oran vermem gerekirse %65'e %35 ben Benavidez derim. Ve dediğim gibi 6 round içerisinde 5. ya da 6. roundda ben Benavidez'den bir knockout bekliyorum. Anthony Yarde bu karşılaşmayı kazanabilir mi peki? Evet, kazanabilir ama yapması gereken şey Benavidez'den çok daha fazla yumruk atması gerekiyor. Benavidez'i sürekli rahatsız etmesi gerekiyor. Tıpkı David Morrell'in bir yere kadar yaptığı gibi yapması gerekiyor ama bunları yapabilecek bir kapasiteye bence Yarde sahip değil artık. Artık diyorum, eskiden olsaydı yapabilirdi ama şu anda gerçekten çok yavaş kalıyor. Zaten Chris Eubank Jr. karşısı hani hangi maçtı? En son kaybettiği bu Conor Benn karşılaşmasının öncesinde de ben demiştim ki Chris Eubank bayağı bir yavaşladı. O eski halinden eser yok. İşte Anthony Yarde de aynı şekilde neredeyse böyle topallıyor gibi olmaya başladı. Yarde çok böyle durağan kalıyor. Bunlar da tabii ki hareketli bir boksör karşısında çok sıkıntılar çıkaracaktır. Dediğim gibi zaten bu kiloları artık Yarde taşıyamıyor. Kas kütlesi de çok fazla olduğu için Yarde kazanması bu karşılaşmayı oldukça zor. Yani bir defa Benavidez'den daha fazla yumruk atması lazım. Veya Benavidez'i köşeye sıkıştırması lazım. Sert yumruklar bulması lazım. Ama böyle bir baskıyı ben Yarde'nin kurabileceğini zannetmiyorum. Benavidez ise hiçbir şekilde hiçbir koşulda karşılaşmadan çıkmıyor. Yani beyin olarak odaklanmayı her koşulda başarabiliyor. O yüzden ben Benavidez'in maçı kazanacağını düşünüyorum. Sizlerin yorumunu da bu videonun altına bekliyorum. Karşılaşmayı DAZN'dan seyredeceğiz. Ne kadar bir ücret var bilmiyorum. Ama gerçekten bu boks kartında çok önemli mücadeleler var. Tabii ki Bam Rodriguez'in maçı var. Diğer taraftan David Haney'nin karşılaşması olacak. O yüzden kesinlikle para ödemeye değer bir kart olduğunu söyleyebilirim. Gecenin ana maçı Benavidez vs Yarde olacak ve bu da 23 Aralık'a bağlanan 23 Kasım'a bağlanan gecede saat 1'de başlamasını bekliyoruz ring yürüyüşünün, ama 1.30'a da sarkabilir, bunu da söylemek istiyorum. Siz 12.45'ten itibaren hazır olmanızı öneririm.
Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Abone değilseniz lütfen abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.